السلام <سؤال> عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم على الله محمد الله ماذا صلى الله عليه وسلم؟ Allahü Cömşet, hazırsa, hamdun Allah. Madem tarikatın ashabı var, hayırı Allah Azze ve Celle Kur'an Azim'le sunduğu çoğu yerde, cahillerden beraber olmayan cahillerin peşinden gitmeyinde, çok yerde insanları ikaz etmiş, müminleri ikaz etmiş. Şu cehalet kötü bir şeydir. Cahillik e, en kötü insana verilecek şey cahil olması. Cahil eskiden okuman, okuyaman, yazman insan cahil e, Ondan sonra Peygamber sallallahu zamanında geldi vakit. Cahiliyet dünyanın her tarafındaydı. Ona cahiliye ula diyor. Birinci cahillik dönemi dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İkinci şimdiki yaşadığımız zaman ikinci cahiliye zamanı. İkincisi Birisinden, birincisinden çok daha beterdir. Birincisi, yine bir şeyler kabul ediyorlardı. Şimdikiler hiçbir şey kabul etmiyor. E, hakikati kabul etmiyor. Kendi kafalarına göre bir şeyler e, düşünüyorlar. Bu doğru diye onun peşinden koşturuyorlar. İşte o hakikat olmayan, e, faydası olmayan şey, bunları hakikattan uzak duruyor. Cahillik odur işte. Cahillik okuyup da, e, bir, bir okuyup da anlamamaktır. Okuyup da fayda almamaktır. Bütün ilimleri bilirler ama hakikati bilmezler. Hakikat nedir? Onun dışına dışındadırlar hepsi. Onun için hakikati kabul etmeyen, bilmeyen cahildir. Okuduğu da faydası yok senelerce okuyup kendini bir şey zanneden insan cahilliği günden güne artıyor. Ta ki hakikat bulsa o vakit bu cahillikten bir kurtulmuş olur, kendini de kurtarmış olur. Yoksa cahili onu ilelebet en kötü yerde kalmasına sebep olur. Zaten kötü türlü düşünse, düşünce mühimdir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir saat düşünmek, yetmiş sene ibadet etmek, etmekten daha hayırlıdır. Çünkü hakikati görüp, iman edip, doğru yolda gidip dünya ahiret saadeti olsun, olur o vakit insana. Öteki türlü dünyada da bir işe yaramaz. Ahirette desen büsbütün beter. Allah muhafaza etsin. Hakikaten cahiliye döneminde yaşıyoruz. Bir de pis bir hastalık gibidir. Bulaşır ondan ona, ondan ona bulaşan bir hastalıktır. Allah muhafaza etsin. imanımızı muhafaza etsin inşallah. Cahillerden olmayalım inşallah. Vela takım mahal cahilin. Ne cahillerden olalım ne onlarla beraber olalım. Allah muhafaza etsin. Allah'a tevfik. El-Fatiha.